Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz Şükrü ile Marmara Adası'na geldik.
Adını da söyle bari.
Tıraş olmaya geldi. Biraz hava almaya geldi.
Baldık yala.
Sinek kaydı, tıraş oldu Şükrü. Bisikletiyle beraber geldi.
Ona öyle denmez. Baldık yala derler. Derler de.
O temiz ev için söylenir Şükrü.
Ha?
Temiz ev için söylenir. Temizlik yaptıktan sonra söylenir.
Yakışıklı, kaptan yakışıklı.
Ay.
Oo, anlayayım ya.
Şükrü yakışıklı.
Sen, sen tıraş mı oldun?
Her zaman yakışıklı.
Evet.
Abim benim.
Altın Su Çay Bahçesi.
Sen var ya sen. Ya sen, senin buraya ben
He?
bayra, bayramlaşmaya geldim.
Tamam be ya, bayramlaştık ya.
Bayram bitti ya. Ha, bayramda gelemedin şimdi mi?
Bayramda gelemedim.
Evet, iyi yaptın.
Geldim buraya.
<laughs>
Abla nerede?
Abla gelecek, gelecek.
İşi var ablanın.
Ha?
Biz her zaman geldiğimiz çay bahçesi burası.
Onun da bir elini öpsem keşke.
Çayı da çok güzel. Diğer yerlere nazaran daha ucuz.
Ha, o usta mı gelsin?
Daha güzel arkadaşlar. Çok lezzetli bir çayı var. Gelmeyenler gelip çayını içebilir buranın. Çok temiz. Çayı da lezzetli, kaliteli.
Anne.
Efendim. Efendim Şükrü.
Sen şekersiz mi içiyorsun?
Video bak, tamamını çekemeyebilir Şükrü. Pazara gideceğim biraz sonradan.
Söyle de.
Şarjım az.
Anne.
Efendim.
Ne yapmış öyle pırpır o be?
Hava serin.
Valla. Ne güzel o ya.
Çok güzel esiyor. Efil efil.
Şimdi yatılır bile onunla ha.
Gel buraya, nereye gittin?
Vallahi yatılır bile şimdi o.
Şükrü. Şükrü gel.
Sana demiyor, doğru.
Çayımızı da içelim arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bir yaramazlık yoktur. Keyfiniz, sağlığınız yerinde olsun. Ben de çayımı yudumlayayım bu arada. Soğumadan.
Para bacak lazım.
Buraya bak be, buraya kamyon be. Kamyon be. Ne çabuk geldin lan sen.
Şükrü otur çayını iç oğlum.
Tamam anne.
Hadi.
Vallahi şimdi geldin lan.
Tamam anne.
Kaç dakika oldu benim geldin?
Bir de Şükrü'nün telefonunu tamire verdik.
On dakika.
Bozmuştu.
Kapıları kilitledim.
Yeni yaptırdık.
Ya düşülür buradan ya.
Düşmezsin. Otur otur düş.
Vallahi düş.
Hayır düşmezsin.
Düşüyorum ya.
Denize doğru.
Sandalye anneciğim orası.
Ya sandalye de.
Ee, sandalye.
Böyle yan yaptı mı?
Ay, yan yan oturma canım. Düz otur.
Öyle değil.
Nasıl?
Böyle yan, yan düştü mü?
Yan düş, düşmezsin. Niye düşesin? Sandalyeye düz oturursan düşmezsin.
Aslında şu, şu yanlarda bir tutunma şey olsa.
Aha, bundan korkuyorsun oturmaya sen, öyle mi?
Bunlarda yok yok diyor bunlarda. Bir boşluğu, hafif bir boşluk olur onlarda diyor.
Kenarlı mı istiyorsun?
O, ben onu bırakıyorum
Burada kenarlı
Yani.
diyor, gidiyorum diyor.
yok.
Alıştım ben diyor ona. O şimdi yeni bildiği için diyor ona.
Yani.
Anladım ben onu.
Kenarlı yok Şükrü.
Bakacağız bakalım.
Apo! Gel otobüse bak be. Otobüse bak gel. Mehmet Ali.
Pazara gideceğim. Bakayım pazarda
Çay ver çay.
Anne.
nasıl, ucuz mu?
Buradan gidelim İstanbul'a
Beş tane çay ver.
Pahalı mı?
giderken ya. Anne.
Perşembe günü pazarı var buranın.
Anne.
Efendim oğlum.
Ben de bilmiyorum kanka, ben nereden istemiyorum, nasıl çalışıyor?
Buradan giderken giderken İstanbul'dan buradan gidelim mi?
Buradan niye gidelim?
Buradan gidelim daha ne?
E, adadan gemi geliyor adaya. Adadan gideceğiz.
Ya anne. Adadan Tekirdağ'dan gideceğim bize. Buradan.
Gece bana götürün de.
Gitsek olmaz mı?
Buradan nereye? Buradan nereye gideceğiz?
Tekirdağ'dan.
E tamam, adaya geliyor gemi. Buraya niye gelelim ki? Adayı zaten uğruyor. Yolcu alıyor.
Kim o? Kim o?
Çalıştıracaksın dikkat yani senteyi atlatın.
Hangisi kim?
Sen görüyorsun ya.
Ben görmüyorum. Ben seni görüyorum burada. Ben seni çekiyorum burada.
Ya kim çıkıyor yani?
Kimse yok.
Ama alamazsın, ben ne alacağım?
Şu an kimse yok. Canlı yayın yapmıyorum ben.
Evcan abla? Evcan?
Evcihan izleyecek sonra. Fidan ablan izleyecek sonra. Dilber ablan izleyecek
Fidan abla
Şuraya bak, buraya bak be.
sonra.
Ha bak, kel bile bayıldı, kel gitti içine.
nerede oturuyor ki? Evcan abla.
Evcihan Danimarka'da oturuyor. Selam söyle.
Danimarka'ya girdin mi bir gün anne?
Selam söyle bakayım. Konuş Evcihan'la.
Mustafa beğendin mi?
Evcan. Selamlar.
Başka? Başka kime selam?
Ne kadar güzel.
Fidan ablana selam.
Fidan ablacığım.
Hayvan koy onu çuvalıya.
Fidan gibisin maşallah.
Yağmur yağdı ya, yolda yakaladı yağmur, ıslandı yok.
Dilber ablana? Ona da selam gönder.
Dilber abla.
Sana da selam.
Selamlar.
Hepinizi öpüyorum de.
Hepinizi öpüyorum.
Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun ablalarım benim.
Hadi görüşürüz de.
Çek.
Çekiyorum. Kapanış yapıyorum.
Yok yani etraftan yanlış anlarlar onun için.
Sen kapanışı yaptın ya, benim dememe gerek var mı? Ben de mi söyleyeyim?
De ki Evcan'a şeye.
Ne diyeyim?
Neydi o kadın ismi?
Bu yattı mı yemiyor ama.
Hangisi?
Beygir yattı mı yiyor.
Fidan abla.
Fidan abla de ki.
Dilber.
Ne burada var?
Fidan abla de ki bayram bayram harçlığı istiyormuş da.
Tamam.
Fidan.
Sen söyledin ya, yeterli. Benim söylememe <laughs> gerek yok.
Gönderdi mi?
Ama sana e, Yıldız abla para gönderdi, onu biliyor musun?
Bir de şey var.
Nerede? Kimde?
Teşekkür et Yıldız ablana da.
Kapalı da o da ağırlık.
Kimde?
Yıldız teyzene.
Kimde?
Para gönderdi sana beş yüz lira.
Ulan yedi yüz kilo zeytin sarayım diye geliyorum diyorum koparım zaten.
E, bana gelmedi.
Bankada hesapta duruyor.
Ha?
Bankada hesapta duruyor.
Bankadan çekelim.
O dursun orada.
Ben biliyorum.
Bankadan çekelim çekelim.
Birikiyor ya.
Ben ona yük koyacak değilim ya.
Çekelim.
İstanbul'a gidince
Bineceğim ki ben bir üç beş arkadaş.
Çekeceğiz mi?
Gideceğim bir yerde kafayı çekeceğim, geleceğim aşağı.
öbür paralarını da onun üstüne yatıracağız. Birikecek orada.
Anne bak şimdi. Sen
O harcamak için değil.
harcamak için değil. Bana vereceksiniz.
Tamam.
beş yüzünü.
Hı hı. E bankada dursun, biriksin işte.
Hayır. Burada değil.
Tamam ben sen, ben satmıyorum ki bak. Bursa paraya gidecek, Bursa alacak.
Burada değil.
Hiç olmazsa yirmiye gidecek, üstünü sonra verecek. Onu dedim.
Hani ben
Bu söyledim mi sana ben demek ki.
Nerede?
elektrikli dedim ya.
Ne dedin?
Verdiğim parayı alırım, üstünü sonra veririm.
Elektrikli alacağım dedim ya.
Hı hı.
Bunu götüreceğim.
Hı.
Bunu götüreceğim.
Neyi vereceğim?
Bu bisikletini götüreceğim.
İstanbul'a.
yirmiyi vereceğim ben. yirmiyi vereceğim, ötekini sonra vereceğim.
İstanbul'a gitmez o.
Ha?
İstanbul'a gitmez. Nasıl götüreceğiz?
Ya bunu götüreceğim İstanbul'a.
O zaman bekleyeceğim işte, bekleyeceğim gene.
He.
Bunu götüreceğim.
Ne zaman paran olursa o zaman alacağım. Ben vermem gene, ben vermem dedim ya vermem.
Ama bu İstanbul'a nasıl gider diyorum. Gitmez diyorum.
Gider anne.
Nasıl götüreceğim?
Gider, ben götürürüm.
Almaz ki onu otobüs.
Ya anne, ö öteki bisikleti param paramparça değil de katlanma katlanmalı var ya.
Arkadaşlar ben size burada veda edeyim. Şükrü konuşma konuşmaya devam ediyor. Ben de o ara kapanışı yapayım sizlere.
Katlanmalı var ya anne.
İzlenmeni, izlen, bizi izlemenizi rica ediyorum.
Ya anne be de be. Anne.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Be de.
Şükrü ile ben.
Kapatma sakın.
Mutlaka izleyeceksinizdir. Şimdiden teşekkür ederim.
Anne be de be.
Allah'a emanet olun.
Git içine bir bak ama belki arkada kasadan var.
Hepinizi seviyorum.
Şimdi sen bunu kas, kastan kapa, ben kıracağım onu.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.